Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Seher ve Yaman'dan romantik bir videoyla yine sizlerle beraber. Muhteşem görüntüleriyle, muhteşem paylaşımlarıyla yine sizler için özel videolar hazırlayan Ortaya Karışık kanalımı izleyip destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Emanet dizisinin mükemmel bölümlerini, en güzel karelerini sizlerle paylaşmaya devam etmemi istiyorsanız kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere, hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.